Zonguldak Mesleki Teknik Anadolu Lisesi uygulamalı eğitim fırsatlarını genişletti. Mesleki eğitimi sahaya taşıyan okul, döner sermaye kapsamında öğrencilere hem deneyim hem de harçlık kazandırıyor. Motorlu araçlar teknolojisi alanında eğitim gören 16 öğrenci, lastik değişiminden periyodik bakıma kadar birçok uygulamalı iş deneyimi kazanıyor. 1 Aralık itibariyle başlayan kış lastiği uygulamasıyla okulu tercih eden araç sahipleri öğrencilerin deneyimlerine katkı sağlıyor. Okul idaresinin desteğiyle yürütülen proje, teorik eğitimi pratiğe dönüştürerek öğrencileri iş hayatına hazırlıyor.
Ağırlıkları atıyoruz. Ağırlıkları çıkart.
Okul Müdürü Muhammed Yıldız yapılan işlerin öğrenciler için bulunmaz bir deneyim olduğunu ifade ettiğine dikkat çekti. Öğrencilere faydalı olduğunu düşündükleri için projeye başlattıklarını belirten Yıldız, okulumuz motorlu araçlar teknolojisi alanı öğrencilerinin uygulamalı eğitimlerini araç üzerinde yapmaları için başlatmış olduğumuz proje, kış ve yaz mevsimlerinde kışlık yazlık lastiklerin değişimini araçlarda yapmaktayız dedi.
Okulumuz motorlu araçlar teknolojisi alanı öğrencilerinin uygulamalı eğitimlerini araç üzerinde yapmaları için başlatmış olduğumuz bir proje. Kışlık, yazlık değişimi, yazında yazlık kışlık değişimini araçlarda burada yapmaktayız. Döner sermaye kapsamında bu uygulamalar yapılmakta. Bir ücret alınmakta ve bunlar döner sermaye hesabına yatırılmakta. Bu hesaptan öğrencilerimize harçlık olarak ücretler verilmekte. Hem de uygulamalı eğitimlerini burada görmekteler. Değişik teknolojik araçları burada tanımaktalar. Yine müşteri iletişimlerini burada uygulamalı olarak görmekteler. Bunlar için yapılan bu işler öğrencilerimiz için bulunmaz bir deneyim oluyor. Öğrencilerimize daha faydalı olduğunu düşündüğümüz için böyle bir projeyi başlattık.
Motorlu Araçlar Teknolojisi alan şefi İsmet Kök, öğrencilerin müşteri karşılama, beceri ilişkileri geliştirmenin yanı sıra harçlık kazanmalarına da yardımcı olduklarını belirterek şöyle dedi.
Burada öğrencilerimize vermiş olduğumuz teorik eğitimleri döner sermaye kapsamında pratiğe dönüştürme fırsatı yakalıyoruz. Okul idaresinin desteğiyle. Çalışmalarımızda genelde öğrencilerimizin müşteri karşılama, işte beşeri ilişkileri geliştirme, motor becerilerini geliştirme ve aynı zamanda az da olsa bir harçlık kazanma konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunun dışında tabii ki sadece lastik sökme takma yapmıyoruz. Arıza şey sorununda, işte fren bakımı, ön düzen, Araç muayenesi, ön periyodik bakımları vesaire iş ve işlemleri de yapıyoruz. Piyasadaki fiyat neyse burada da o. İş kalitesi açısından da bir eksiğimiz yok zaten.
Bölümde öğrenim gören Turan Su geçti. İleride yapacağım işleri burada hem erken yaşta öğreniyorum hem de araç sahiplerinin işlerini yapıyorum, ücret de alıyorum. En azından tecrübe kazanmış oluyorum şeklinde konuştu.
Yapacağım işleri burada hem erken yaşta öğreniyorum hem de bazı kişilerin ihtiyaçlarını geçiriyorum. Hem maaş da veriyor, yani maaş değil de ücret de veriyorlar ufak da olsa. Hem ileride yapacağım işlerimi de burada yapıyorum. En azından tecrübe kazanmış oluyorum.
Burası bu hizmeti vermeye başladığından beri sürekli buraya geliyorum. Piyasadaki iş yerleri yoğun oluyor. Randevu alma güçlüğü de oluyor. Burası bir nebze daha sakin. Verilen ücret karşılığında hem okula katkı hem de harçlıklarına katkı olarak burayı tercih ediyorum ifadelerine yer verdik.
Önemli. Yani burası bu hizmet vermeye başladığından beri sürekli buraya geliyorum. Piyasadaki iş yerleri bayağı yoğun oluyor. Randevu alma güçlüğü de oluyor. Burası bir nebze daha sakin. Aynı zamanda okul olduğu için öğrencilerin yetişmesi açısından, yani pratiklerin artması açısından da bir katkımız olsun diye. Ayrıca işte vereceğimiz ücret karşılığında da bir şekilde hem okula katkı hem öğrencilerin harçlığına katkı olması için burayı tercih ediyorum.